Selamlar değerli dostlar, Onur Başkan kanalına hoş geldiniz. Her pazar olduğu gibi bu haftada piyasaların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü yayınımızda yatırımcıların yakından takip ettiği bist endeksi, Bitcoin, gram altın, dolar ve darphane altındaki güncel gelişmeleri ve beklentileri detaylı bir şekilde ele alacağız. Bununla birlikte daha önceki yayınlarımızda potansiyel gördüğümüz ve siz değerli dostlarıma sunduğum fırsat hisse çalışmalarında son durumlarını inceleyeceğiz. Onur Başkan kanalı olarak yatırımcı dostlarımıza doğru ve güncel bilgiler sunmaya çalışıyorum. Kanalımızın da yeni olduğunu hatırlatarak siz değerli dostlarımın desteğine ihtiyacımız olduğunu da belirtmek istiyorum. Yayınımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz ve şimdiden yapmış olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum dostlarım. Evet, ilk önce bist endeksinden başlayalım. Öncelikle borsamızın kapanışı istediğimiz gibi maalesef olmadı. Hatta öyle saçma hareketler gördük ki en sonunda SPK haftanın son günü ve işlem kapandıktan sonra olağanüstü fiyat hareketleri sebebiyle araştırma ve inceleme başlatacağını belirtti. Şimdi bu inceleme sonrasında illaki bir gelişmeler olacaktır. Ama ben çok fazla bir şey de beklemiyorum açıkçası. Çünkü bu hareketleri sergileyen kurumlar piyasada ciddi öneme sahip olan kurumlardır. Yani çekilmeler borsayı zayıf bırakır, kalmaları ise hacim yaratır. Mantıklı düşündüğümüz zaman piyasanın ihtiyacı olan şey nedir? Öncelikle hacimdir. Şimdi bu durumda maalesef o kişi veya kişileri kovalayamıyoruz. Sadece kulağını çekmek gibi bir durum ile kalıyoruz. Umarım kulakları sağlam çekerler çünkü piyasamızın da yatırımcı dostlarımızın da artık bu durumu kaldırabilecek bir gücü kalmadı. Ayrıca fark ettiyseniz herkes durumu farklı yorumlarken ben daha farklı bir şekilde duruma yaklaştım. Çünkü herkes kağıt kalem üzerinde görünen şeyleri konuşur ama ben ise gerçekleri konuşurum. Şimdi bugün piyasamızın durumunu ve oluşabilecek hareketleri sizlerle birlikte değerlendireceğiz ve mümkün olduğunca lütfen yayınları tam izlemeye gayret gösterin. Çünkü bu çalışmalar tamamen sizler için oluşmaktadır. Şimdi dostlarım, piyasamızda takip etmiş olduğunuz bir kanal bölgesi vardı. Büyük resmi anlatmayacağım. Direkt kısa vadeli durumdan sizlere değerlendirmesini yapacağım. Dostlarım, bizim burada takip etmiş olduğumuz bir kanal bölgesi vardı. Bakın direnç bölgemiz 10.132 direnç olarak çalışıyor ve geçilemiyor. Tekrardan direnç olarak takip sağlanıyor ve yine geçilememiş olmasıyla birlikte alt kanal içerisinde hareketler devam ediyor. Burada bir de ana destek bölgemiz var. 9450 bölgesi. Daha öncesinde ana destek olarak çalışıyor, direnç olarak çalışıyor ve tekrardan biz bu bölgeyi ana destek olarak takip ediyoruz. Yani biz burada 9450 bölgesi kırılmadığı sürece orta vadede aslında güvenli olduğumuzu ancak hareketlerin de sadece oluşum hareketleri olduğunu değerlendiriyoruz dostlarım. Yani ne oluyor? Kanal içerisinde hareketler devam ediyor. Ne yapıyor? Destek oluyor dirence. Direnç çalışıyor, geri çekilme. Aynı benzer bir görüntüyü biz buradan tekrardan takibini sağlıyoruz. Olur da 9450 bölgesi kırılırsa o zaman sıkıntıya gireriz dostlarım. Çünkü alt kanal bölgesi zayıftır. Biz 9450 üzeri güvenliyiz ama altında kaldığımız sürece sıkıntı içerisindeyiz ve şu an baktığımızda hala 9450 bölgesinin üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Evet, şimdi dostlarım gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi ana destek olarak ifade etmiş olduğum 9450 bölgene şu an Çekilmiş oldu. Ancak haftalık olarak baktığımızda durumu da şu an zayıf olduğu gözüküyor. Yani buradan oluşabilecek bir hareketin şu an yine destek bölgene oluşabilir olduğu gözüküyor. Ayrıca SPK'nın bu şekilde önlem alması ve konunun üzerinde durması önümüzdeki günler için bize güven verebilir dostlarım. O yüzden şu an destek bölgesi kırılmadığı sürece en azından umutsuzluğa kapılmayalım ve bölgeleri önemli bir şekilde izleyelim. Ayrıca tekrardan belirtiyorum, şu an kısa vade iyi durumda değiliz. Yani genel durum şu an oluşumdur. 9450 bölgesi kırılmadığı sürece orta vade güvenliyiz, kırılırsa sıkıntı. Üstü kaldığımız sürece bu bölgelerden tepki almasını tekrardan 9733, 9886 ve 9962 bölgene hareketler bekleyeceğiz. Genel durum bu şekilde yatay testleridir dostlarım. Bu şekilde izleyeceğiz. Şimdi ekstra olarak bir durumu sizlere aktarmaya çalışacağım. Dolar bazlı olarak grafiğimize baktığımızda çok güzel bir bölgeye geldik. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle büyük resmi görelim sizlerle birlikte. Bakın daha öncesinde biz burada destek direnç olarak takip etmiş olduğumuz bir bölge vardı. Destek olarak çalışıyor, tepki alıyor. Destek olarak çalışıyor, tepki alıyor. Kırılıyor, geri çekiyor, yine destek olarak çalışıyor, yine yukarı yönlü. Benzer bir durum burada tekrardan yaşanıyor. Benzer bir durum buradan tekrardan yaşanıyor. Ve şu anki durum görüntüye baktığımızda biz bu destek bölgesini cuma günü test etmişiz ve kapanışı da üzerinde başarmışız. Yani biz burada 261 dolar bölgesini destek olarak izliyoruz ve kırılmadığı sürece bu bölgeden dönüş bekliyoruz. Şimdi TL bazlı olarak baktığımızda ne yapmıştık? Ana destek bölgene yaklaşmış olduğumuzu görmüştük, değil mi? Şimdi dolar bazlı olarak baktığımızda ne görüyoruz? Yine ana destek bölgene yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Aslında ben bu yayını direkt bu bölgeden dönecek diye de oluşturabilirdim ama durumu sizlere aktarmaya, durumu sizlere öğretmeye ve göstermeye çalışıyorum. Çok önemli bir bölgedeyiz. Bu bölgelerden tepki bekliyoruz. SPK'nın vermiş olduğu bu güzel haberle birlikte de bu piyasadan şu an kısa vade iyileşmeler en azından beklenebilir olduğu şu an gözüküyor dostlarım. Olur da destek bölgesi kırılırsa sıkıntıya gireriz. Yani burada illa kırılmayacak diye bir kayda yok tabii ki. Ne olur piyasada görmüş olduğumuz bu A veya B kişileri piyasaya kafa tutarak destek bölgesini kırabilir, geri çekilmeler yaşayabilir. Her durum oluşabilir veya ne bileyim birçok kişi piyasanın gitmemesi gerektiğini düşünüyor. Bunlara bir malzeme yaratmak amacıyla çekebilirler. Her şey mümkün aslında. Biz bölgeleri izleyeceğiz ve ona göre hareket sergileyeceğiz. Ayrıca sizlere şunu belirtmek istiyorum. Borsamız gerçekten çok ucuz ama şu an sabırları fazlasıyla zorluyor. Yani demek istediğim bu piyasada sabırlı olan ve doğru kağıtta beklemeyi bilen kesinlikle kazanacaktır dostlarım. Piyasamız bu şekilde sürekli tutamazlar. Yükselişler olacak. Hatta öyle yükselişler bekliyorum ki ondan sonrasında borsa gerçekten tehlikeli bir hal alacağını düşünüyorum. Ama o gün bugün değil dostlarım. O zamana daha çok var. Ayrıca piyasada hisse bazlı çalışma ortaya çıkarırsanız piyasanın bekleme durumunda bile kazanma durumlarını oluşturabilirsiniz. Mesela bu çalışmaları Borsa Hedef kanalımızda biz üyelerimizle birlikte yapıyoruz. Veya daha basit bir örnek, bir önceki yayınımızda potansiyelli dediğim hisseyle gördünüz. Piyasa sert düşse dahi durum ne olduğu ortada. Hatta bugün onu da inceleyeceğiz. Velhasıl demek istediğim bu piyasada ya hisse bazlı ilerleyeceksiniz ya da piyasanın gerçek iyileşmesini bekleyeceksiniz. Ve şunun da altını çizmek istiyorum. Piyasada piyasadan ayrışan birçok hisse senedi var. Kimisi operasyon görüyor, kimisi gördü düzeltme yaşıyor. Bunlara dikkat etmek gerekir. Bu piyasada her kağıt yükselmez.
Primlenen düzeltmede kalır, ucuz olan ise her zaman değerine ulaşır. O yüzden beklediğiniz kağıtları da mutlaka doğru seçmelisiniz dostlarım. Velhasıl piyasamız şu an tepki alabilir bölgelerde olduğu gözüküyor. 9450 bölgesi kırılmadığı sürece sıkıntı olmadığını tekrardan ifade edebilirim. Kısa vade olarak da 9575 bölgesini izleyeceğiz ve üzeri kalabildiğimiz takdirde beklenti olarak 9733 bölgesi izlenebilir. Haftalık kapanışımız maalesef offside. Umarım bu durumu düzeltirler. 9733 üzeri iyileşmeler başlar. 9962 üzeri ise güçleniriz. Daha sonra 10.132 kırılması ise yukarı yönlü rally bekleriz. Onun dışında şu an durum tepki bölgeni kovalamak ile kalıyor dostlarım. Bölgeleri bu şekilde izleyelim. Evet, şimdi Bitcoin'den devam edelim. Bakalım Bitcoin'in son durumu ne? Evet, Bitcoin'in kapanışa baktığımızda 96.632 bölgelerinde olduğu gözüküyor. Genel durumda hala yatay bir şekilde dinlenme içerisinde olduğu gözüküyor. Nasıl bir hareket sergiliyor? Bakın burada bir kanal bölgemiz var ve bu kanal içerisinde hareketler maalesef devam ediyor. Ana destek olarak 91.850 bölgesi izlensin. Üzeri kalabildiğimiz takdirde güvenliyiz. 99.569 bölgesini direnç olarak izliyoruz. Eğer kırarsak iyileşme başlar. Altı kaldığımız sürece oluşum devam eder. Kırılması halinde beklenti ise 108.353 bölgesi olur ve kırılması halinde yukarı yönlü yükseliş bekleriz. Yani şu anki durum görüntüye baktığımızda durumun hala beklemede olduğu ve burada ifade etmiş olduğum bölgelerin ise takip edilmesi gerekildiği gözüküyor dostlarım. Hızlı bir şey beklemiyoruz. Genel durum yataydır. Direnç bölgede bu şekilde izlensin. Gram altından devam ediyorum. Gram altının kapanışa baktığımızda güzeliz. Herhangi bir sıkıntı yok. Beklentilerimiz vardı. %13'lük bir yükseliş bekliyorduk. Hala o beklenti dahilinde hareketler şu an devam etmiş olduğu gözüküyor. Maşallah bereketli olsun. Şimdi burada destek direnç olarak takip edebileceğimiz bölge artık 3403 bölgesidir. Yani biz burada 3403 üzeri kalabildiğimiz takdirde beklentimiz yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi. Ayrıca burada ifade etmiş olduğum direnç bölgesinde güncellemesini yapıyorum. Artık 3593 bölgesini takip etmiyoruz. Artık daha farklı fiyatlama olarak takip edebileceğimiz bölge 3668 bölgesi. Yani bizim buradaki %13'lük çalışmamızı güncelliyorum. Artık biz burada %15 olarak takibini sağlıyoruz ve beklentimiz de hala yukarı yönlü devam ediyor. Tekrar ediyorum. 3403 bölgesi kırılmadığı sürece güvenli ve şu an üzerinde üzeri kalabildiğimiz takdirde beklenti 3668 bölgesi. Bunu bu şekilde izleyelim. Durumda şu an pozitif. Beklentimiz yukarı yönlü devam ediyor. Dolardan devam ediyorum. Doların kapanışı harika. Şu anki durum görüntüye baktığımızda çok sert bir şekilde hareketlerin şu an gerçekleşmiş olduğu gözüküyor. Hemen durum güncellemesi yapalım ve beklentilerimizi sizlere aktaralım. Direnç olarak daha öncesinde 36 lira 57 kuruş bölgesini izliyorduk. Bunu artık siliyorum. Artık burası değil. Şimdi destek olarak takip edebileceğimiz bölge 36 lira 35 kuruş bölgesi. Trend destek bölgemiz. Üzeri kalabildiğimiz sürece sürekli yukarı yönlü hareketlerin devamını bekleyeceğiz. Bir diğer destek bölgemizde 36 lira 306 bölgesini takip edelim. Yani şunu aktarayım sizlere. Eğer burada 36 lira 306 kuruş bölgesi kırılırsa bu sefer kısa vade bir oyalanmaya gireriz. Bozulma olmaz. Kısa vade oyalanmaya girer. Üstü kaldığı sürece de güvenlidir. 36 lira 35 kuruş üzeri kalabildiğimiz takdirde de beklentimiz yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi. Direnç olarak da takip edebileceğimiz bölge şu an baktığımızda 36 lira 71 kuruş bölgesi olduğu gözüküyor. Yani burada nereden bakarsak bakalım beklentimizin yukarı yönlü olduğu gözüküyor. Dirençte ifade etmiş olduğum 36 lira 71 kuruş bölgesi de takip edilebilir olduğu gözüküyor.
Evet, şimdi ise darphane altından devam ediyorum. Bakalım durum nedir, ne değildir ve neler beklenebilir. Daha öncesinde darphane altını biz buralardan konuşurken artık bu bölgelerde hareketler sergilemiş olduğunu görüyoruz ve beklentimiz olan %20'lik yükselişi şu an tamamlamaya doğru gitmiş olduğu gözüküyor. Şimdi hangi bölgeleri izleyeceğiz? Dostlarım, burada bir trend destek bölgemiz var. Tam olarak baktığımızda 35 lira 72 kuruş bölgesine geliyor. 35.72 üzeri kalabildiğimiz takdirde biz güvenliyiz ve şu an üzerindeyiz. Üzeri kalabildiğimiz takdirde beklentimiz 37.69 kırılması halinde daha farklı fiyatlama olarak 40 lira 96 kuruş bölgene hareketlerin devam etmesini bekliyoruz. Yani durum şu an baktığımızda hala pozitif. Beklentimiz olan %20'lik hala devam ediyor. Yeter ki 35.72 bölgesi kırılmasın. Üzeri kalabildiğimiz takdirde beklenti yukarı yönlüdür. Bu şekilde takibini sağlayalım. Şimdi ise piyasamızda potansiyel diye ifade etmiş olduğum hisselerden devam ediyorum. Odine'miz vardı. Odine'ye bakalım. Bunu hatta geçen günlerde Borsa Hedef kanalımızda da incelemesini yaptık. Canlı yayın yapmıştık. Tam olarak şu yayınımızdı. Hemen durumunu aktaralım. Nedir ne değildir. Piyasamız sert bir şekilde çekiliyor. Bakalım Odine'miz son durumu ne? Dostlarım, bunda takip etmiş olduğunuz bazı önemli destek direnç bölgeleri vardı. Mesela 145 lira 10 kuruş bölgesi. Üzeri kalabildiğimiz takdirde kısa vade iyi olduğumuzu düşünerek beklentimizin yukarı yönlü olduğunu ifade etmiştim. Şu an baktığımızda burası kırılmış olduğu gözüküyor. Peki bu bölge kırıldıktan sonra şaldır şaldır bir geri çekilme mi olacak? Olmayacak dostlarım. Nasıl bir beklentiye gireceğiz? Şimdi burada bir ana destek bölgemiz var. Bunu sizlere aktaracağım. Burada artık takip edebileceğimiz ana destek bölgesi olarak izleyebileceğimiz bölge 142 lira 50 kuruş bölgesi. Yani 142.50 bölgesi kırılmadığı sürece Odine hissemiz orta vade güvenlidir ve şu an baktığımızda üzerinde 145 lira 10 kuruş bölgesini tekrardan izliyoruz. Eğer kırılırsa iyileşme başlar. 149 lira 50 kuruş üzeri ise yukarı yönlü yükselişler başlar. Yani şu an piyasamızın durumuna baktığımızda sert bir şekilde geri çekiliyor. Ancak Odine'nin son durumuna baktığımızda güvenli bir şekilde karşımızda olduğu gözüküyor. Ayrıca bu çalışmada hisse bazlı bir çalışmadır. Yani buradan aynı piyasanın yapmış olduğu hareketleri beklememek gerekiyor. Bunun piyasadan ayrışması beklenmesi gerekiyor. Eğer burada destek bölgesi kırılırsa tabii ki çekilme beklenir ama üzeri kaldığı sürece de sıkıntı olmadığını tekrardan sizlere belirtmek istiyorum. 142 lira 50 kuruş bölgesini izleyelim. Üstü güvenli şu an üstünde. 145.10 üzeri kaldığımız sürece beklenti 149.50 kırılırsa da yukarı yönlü yükselişin devamını bekliyoruz. Çok kötü bir kapanış yok. Sadece durumu şu an beklemeye almış olduğu gözüküyor. Bölgeler bu şekilde izlensin. Şimdi ise Türk Hava Yolları'ndan devam ediyorum ki o biraz piyasa kağıdıdır. Etkilenmesi gayet normal ki şu an baktığımızda etkilenmiş olduğu gözüküyor. Daha öncesinde biz bu hisse senedinde 301 lira 50 kuruş bölgeden bir çalışma çıkardık. Beklentimiz %5'lik bir yükselişti. Gerçekleşti. Takip eden dostlarımıza bereketli olsun. Daha sonra 317 üzeri kalabildiğimiz takdirde %10 daha gitmesini 332 lira bölgeni takip ettiğimizi ifade ettik. Buralara kadar bir hareket sergiledik ama nokta atışı bir çalışma olmadı. Yani biz şu an baktığımızda şu bölgelerden dönmüş. Beklentimiz ise şu bölgeler olduğu gözüküyor. Tam olarak nokta atışı bir çalışma maalesef çıkaramamışız. Peki bundan sonra ne olmuş? Maalesef piyasanın geri çekilmesi, piyasa kağıdı olan Türk Hava Yolları'nı çekmiş olduğu ve tekrardan alt kanal içerisine girmiş olduğunu görüyoruz. Peki ne beklenebilir bunda? Şimdi 317 bölgesi daha önce beklenti bölgemizi artık direnç olarak burayı izleyeceğiz. Altında kaldığımız sürece ise oluşum bekleyeceğiz.
Direnç olarak 317 bölgesini izliyoruz. Altında kaldığımız takdirde beklenti 309.75, daha sonra 301 lira 50 kuruş bölgeleri izlenebilir. Ne olur bunda? Daha öncesi yapmış olduğu hareketler gibi destek alıp yukarı yönlü hareketler, aynı benzer görüntü buradan tekrardan beklenebilir ama bunlar da sadece oluşum hareketleri olur. Yani biz asıl yükselişi 317 lira üzeri kalabildiğimiz takdirde bekliyoruz. Altında kaldığımız sürece maalesef burada oluşan hareketler gibi yatay bir şekilde dinlenme bekliyoruz. Bunu bu şekilde izleyelim. Yani bundan ne anladık? Desteği kırılmış, oluşuma girmiş olduğunu anladık. Odina'ya baktığımızda ne anladık? Orta vade pozitif oldu. Hala beklentinin devam edilebilir olduğunu anladık. Bölgeleri izleyeceğiz ve ona göre beklentiye gireceğiz. Tabii ki bunlar eğitim çalışmalarıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama bölgeler izlendiği sürece bu durumları her zaman fırsata çevirebilirsiniz dostlarım. O yüzden mutlaka bölgeleri önemli takip edelim. Evet, bu yayınımızda sizlerle birlikte piyasaları ve potansiyel hisselerimizin güncel son durumlarını inceledik. Umarım güzel ve faydalı bir yayın olmuştur dostlarım. Kanalımızın yeni olduğunu ve sizlerin desteğine ihtiyacı olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Bize destek olmak için bu yayınımızı beğenebilir ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca katıla özel çalışmalarımızdan faydalanmak için Borsa Hedef kanalımızın katıl butonunu kullanabilir. Kendinize uygun gördüğünüz üyeliklere katılabilirsiniz. Katıl butonu bulamayan dostlarımız ise herhangi bir yayınımızın açıklama kısmından veya yorumlar kısmında sabitlemiş olduğum linkten ulaşabilirler. O zaman hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın dostlar.